Merhaba arkadaşlar. Tekrardan bir kristal açılım videosuyla daha karşınızdayız. Yıl dönümü ödülleri geldi arkadaşlar. Şövalye unvanı olduğumuz için 15K 5 yıldız parçası 5000 parçada 6 yıldız verdiler. Takvimdeki yaptıkları arızayı bir nebze de olsun burada düzelttiler. 15K ve 5K 6 yıldız. Taht kırıcıya da 10.000 parça 6 yıldız vermişlerdi. 15.000 parça 5 yıldız ve 5000 parça 6 yıldız fena değil yani. Hani bir denge olmasa bile iyidir yani, kötü değil. İlk olarak şöyle Büyük Üstad kristalinden başlıyoruz arkadaşlar. Yavrum benim be, Corvus be. 3 yıldız Corvus'u bulduk. Oyun şeklimiz değişecek bundan sonra. Devam ediyoruz. Klasik Nick Fury için yine bunlara bayılacağız arkadaşlar. Haydi bakalım. Mübarek gecede. Perşembe gecesi. Cuma gecesi hatta. Cuma gecesi oluyor tabi. Ver şuradan bir Nick Fury de artık, yeter artık ya. Vallahi yeter ya. Evet. Nick Fury'nin amcasının oğlunun kuzeni geldi. Şahin Göz. Çıkalım bir daha girelim ya. Anasını satayım, böyle düz düz açıyoruz. Hiçbir şey geldiği yok. Ha, bir tane gördüm Nick Fury. Bir tane daha gördüm. Bir tane daha. Gösterip vermeyenlerden. Haydi bismillah. Evet, bu 10 saniye sessizlik bütün duygularımı anlatmıştır umarım. Çünkü diyecek hiçbir şey yok. Bakalım başka bir şeyimiz kaldı mı? Hiçbir şeyimiz kalmadı. Vallahi billahi. Altın kristallerine yükseltme geldiği için şunları da açalım arkadaşlar. Bari buradan. Ya böyle bir şey yok ya. Neyse ya, bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Yine bir hezimet. Gerçekten moralim bozuldu yani. Saçma sapan karakterler gelip duruyor ya. Böyle bir şey yok ya. Allah kahretmesin ya. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.